Evet arkadaşlar, başta bu ayetler ve hadisler olmak üzere daha birçok delil, delili inceleyen mezhep alimlerimiz, müçtehitlerimiz, namaz kılmayan kişinin imanı ve dünyadaki cezası konusunda da hüküm vermişler. Yani evet, bu ayetler var, bu hadis-i şerifler var, sahabenin yaşadığı bir ortam var vesaire derken alimler oturmuşlar ve düşünmüşler. Namaz kılmamak küfür müdür, değil midir? Namaz kılmayan kişi kafir midir, değil midir? Yani namaz kılmayan kişi ne diyeceğiz? Bütün alimler namazın farz olduğunu ve inkar eden kimsenin kafir olduğunu, eğer Müslümansa aynı zamanda mürtet olduğunu söylemişler. Bunu da ittifak etmişler. Çünkü namazın farz oluşu Kur'an'dan, sünnetten delili var. İcma ile de sabit. Ancak namazı kılmayan kimse hakkında böyle bir şey söylememişler. Namaz sadece inkar edilirse kafirlikle sonuçlanır. Peki hocam bu böyle ayet ve hadisler varken nasıl böyle demişler? Onları şimdi yavaş yavaş söylemiş olalım. Namaz kılmamanın dünyadaki cezasına gelince. Yani evet, ortada şer'an bir işlenmiş suç var. Nedir bu? Namaz kılmama suçu. Bir suçtur. Namazın farz oluşunu inkar etmeksizin tembelliğinden ve veyahut da umursamamazlığından dolayı kılmayanlar hakkında alimlerimizin farklı görüşleri var. Hanefi mezhebinde, Hanefilere göre tembellik sebebiyle kılmayan namaz, kılınmayan namaz sahibini fasık yapar. Dolayısıyla böyle bir kişi hapsedilir. Namaz kılıp tövbe edinceye kadar e, vücudundan kan akacak şekilde dövülür. Hanefi mezhebinde kural budur. Yani bir İslam devletinde veyahut da anayasası İslam olan bir devlet düşünelim. Tabii ki böyle bir hükmün uygulanması için arkadaşlar şimdi bahsettiğimiz hükümleri böyle atıyorum. Bugün on yedi Ocak, on sekiz Ocak İslam'ı ilan ettik ülkede. Hadi bakalım namaz kılmayanları dövelim. Böyle bir şey değil. Önce namaz ülkede oturacak. İslam oturacak. Nesiller bu kuralları iyice öğrenecek. Güzellikle anlatılacak. Ondan sonra hala daha bunu yapan varsa bu cezalar öyle uygulanacak. Niye? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on on beş yıl peygamberlik yaptıktan sonra Allah Azze ve Celle yavaş yavaş ne yaptı? Hüküm ayetlerini indirdi. Aralarında peygamber olmasına rağmen, yani İslami kurallar bir anda bana vahiy geldi, herkes içkiyi bıraksın. Böyle bir şey yok. Bu halihazırda Müslümanların yaşamış olduğu, herkesin içine sindirdiği, şuurlandığı, bildiği bir toplumda uygulanacak olan cezalardır. Hanefi mezhebinde ne diyorlar? Namaz kılmayan kişi fasıktır. Namaz kılmadığı zaman hapsedilir. Onunla konuşulur, namazını kıl diye tövbeye davet edilir. Şayet hala daha tövbe etmezse vücudundan kan akacak şekilde dövülür. Ya tövbe edip namazı kılar yahut da namaz kılana kadar hapisten çıkmaz. Peki hocam neden böyle? Yani bu insan kılmıyorsa kılmasın, Allah'la arasında değil mi diyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle cevap verelim. İslam eğer bir devlette yaşanıyorsa Müslümanlık dinden öte bir vatandaşlık sayılır. Bir kişi şayet Müslüman ise ben namaz kılacağım, ben zekat vereceğim, ben oruç tutacağım, ben sair tüm farz ve vaciplere uyacağım sözünü vermiş olur devlete aynı zamanda. Yani Allah'a zaten veriyor, bir de devlete de bu sözü vermiş olur. Bunu şöyle düşünelim. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Herhangi bir ana yolda kırmızı ışıkta geçebilir miyim? Şunu diyebilir miyim devlete? Bu benimle karşıdan gelen arabanın sorunu. Arabayla ben çarpışmıyorsam veyahut da karşılıklı olarak biz ikimiz o arabayla anlaştıysak ben kırmızıda geçebilirim diyebilir miyim devlete? Diyemem. Veyahut da filan yerde şu anda işte kumar suç biliyorsunuz. Öbürleri yasak da filan yerde kumar oynatacağım ben. Bu benimle öbür oynayanlar arasında. Devlet bana karışmasın. Veyahut da işte zina. Zina şu anda serbest ama hani bunun parayla yapılması yasak. Bu da bir tuhaf. Diyelim ben burada parayla işte kadınların olduğu bir yere gideceğim. Devlete şunu diyebilir miyim? Ya devlet bana karışma. Bu benle parayı verdiğim kişiler arasında. Sen bana karışamazsın diyebilir miyim? Diyemem. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayı kabul ettiysem doğal olarak bu anayasaya uyacağıma kabul ettim demektir yani. Ben bu anayasaya uyacağıma söz veriyorum demiş oluyorum bu vatandaşlığı kabul ederek.
Kimse çıkıp da ben filan anayasanın filan hükmünü kabul etmiyorum deme şansı yok vatandaşların içerisinde. Çünkü o ülkenin vatandaşısınız. Yarın bir gün başka bir ülkenin vatandaşı olsanız doğal olarak ne diyorsunuz? Atıyorum bizim şimdi gurbette Almancı kardeşlerimiz var, abilerimiz, ablalarımız var. Onlar şöyle diyebiliyor mu? Biz esasen Türk'üz, Alman anayasasını tanımıyoruz diyebilirler mi? Almanya ne diyor? Burada yaşayacaksan senin için artık Türk yasası geçerli. Alman yasasına uyacaksın diyor. Değil mi? İşte İslam uygulayacağı, uygulanacağı topluma şunu diyor. Bakın, eğer İslam'ı kabul ediyorsanız etmeme özgürlüğünüz var. Etmezsiniz olur biter. Ediyorsanız bunlara uymak zorundasınız. Namaz kılmak zorundasınız. Zekat vermek zorundasınız. Oruç tutmak zorundasınız. Hırsızlık yapmayacaksınız. İçki içmeyeceksiniz. Zina yapmayacaksınız. Bunların hepsi bir hükümdür İslam'da. Şayet bunları yaparsanız veyahut da yapmanız gerekenleri yapmazsanız o halde devlet size ceza uygular. Evet, işte bütün bunların çerçevesinde namazı düşündüğümüz zaman namaz Allah'a karşı bir sorumluluğumuz, sorumluluk olduğu kadar aynı zamanda devletin de vatandaşın da görünmesi gereken bir kural haline geliyor. He, Allah Azze ve Celle bize bunu emretmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Kim namazını kılarsa, kıblemize dönerse, bizim kestiklerimizden de yerse ben gerisine karışmam diyor. Gerisi Allah'la arasında diyor. Yani bir kişi namaz kılıyor. Sen devletin zorlamasıyla kılıyorsun. Çık git mescitten denmez. Veyahut da sen gönül rızasıyla kılmadın, babanın zoruyla kıldın denmez. Kalbi Allah bilir. Kaldı ki belki üç kere zorla kılacak, dördüncüsünde bunun şuuruna erecek. Bilemeyiz. Veyahut da ölene kadar zorla kılacak belki. En azından kendini kurtarmış olur yani dünyevi olarak. Ahirette Allah zaten görür hesabını. Bizi ilgilendirmez. Kimsenin iç dünyası bizi ilgilendirmez. Ama dış dünyası ilgilendirir. Neden? Çünkü İslam zahire bakar. Dış dünya bizi ilgilendirir. İç dünyası Allah'la kendi arasında. Evet, Hanefi mezhebi böyle diyor. Tembellik sebebiyle namazını kılmayan kişi fasık olup böyle bir kişi hapsedilir ve töv- namazı kılıp tövbe edinceye kadar vücudundan kan çıkacak şekilde dövülür. Ya tövbe edip namazını kılar ya namaz kılana kadar çıkarılmaz. Böylece hapiste hayatı son bulur deniyor. Bunlara ne deniyor? Tazir cezası deniyor. Yani hakimin kendi kararına kalmış cezalar, tazir cezaları. Hakim bu kararı azaltabilir veyahut da şiddetlendirebilir. Hatta bunun neticesinde ölüm cezası bile verebilir. Hakimin kendi inisiyatifine kalmış.
Hanefiler dışındaki diğer imamlara göre bir vakit de olsa özürsüz olarak namazı terk eden kimse mürtette olduğu gibi, yani mürted olmaz ama mürtette olduğu gibi üç gün tövbeye çağrılır. Mesela bir kişi öğlen namazını kılmadı. Bak bir daha yapma denir. Sonra bakıldı öbürsü günde ikindiyi kılmadı. Bak yapma denir. Buna rağmen yapıyor. Maliki ve Şafilere göre ceza olarak öldürülür bu kişi. Niye? Çünkü toplumu bozmaya yönelik bir hareket yapmıştır. Ama kafir olduğu için öldürülmez. Burada ne fark var? O kişi Müslümanlar gibi yıkanır ve Müslüman mezarlığına defnedilir. Arkasından rahmet okunur, dualar edilir. Çünkü niye? Müslümandır. Namazı inkar etmiyor. Sadece kendisini ve toplumu bozmaya yönelik bir hareket yapıyor. Ölüsü yıkanır, cenaze namazı kılınır ve Müslüman mezarlığına gömülür. Namaz kılmayan kişiyi böylece cumhur ulema, yani alimlerimizin neredeyse tamamı e, tekfir etmemiştir. Bu kararın bu kararın alınmasındaki, yani namaz kılmayan kişi kafir olmaz demenin en büyük delili Nisa suresinin yüz on altıncı ayet-i kerimesidir. Allah azze ve celle ne buyuruyor? İnna Allah la yaghfiru en yüşrike bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah azze ve celle buyuruyor ki İnna Allah, muhakkak ki Allah la yaghfiru en yüşrike bihi, kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Ve yaghfiru, bağışlar, ma dune zalike, bundan başkasını, limen yeşâ, dilediği kimseler için. Allah azze ve celle'nin kabul etmediği tek şey şirk. Onun haricinde neyle giderseniz gidin, bağışlanma ihtimaliniz var. Dolayısıyla bağışlanma ihtimali olan kişi kesinlikle kafir olmaz. Sünnetten başlıca delili ise yukarıda zikrettiğimiz, hani Allah'ın kullarına farz kıldığı beş vakit namazı kim güzelce abdest alıp kılarsa diye bir başlamıştık ya, o hadis-i şerif delildir. Bunların haricinde ayetlerden ve hadislerden birçok delil var. Mesela bir tanesi şu, hadis-i şeriften örnek verelim. La ilahe illallah deyip kalbinde bir arpa ağırlığı kadar hayır bulunan kimse cehennem ateşinden çıkarılır. Burada başı, bazı rivayetlerde hayır kelimesi yerine iman kelimesi de geçmektedir arkadaşlar. Yine kalbinde buğday tanesi kadar hayır bulunduğu halde la ilahe illallah diyen kimse cehennem ateşinden çıkar. La ilahe illallah diyen ve kalbinde zerre kadar iman, hayır bulunan kimse de yine cehennem ateşinden çıkacaktır buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani gitgide oranı küçülttü. Önce bir arpa dedi.
Sonra buğday dedi. En son zerreye kadar düştü. Ama buna rağmen o bile varsa yine de cehennemden çıkacaktır. Niye? Çünkü mümindir. Ebedi olarak cehennemde kalmaz. Ahmet bin Hanbel'e gelince, yani Hanbeli mezhebine gelince ondan iki görüş var rahmetullahi aleyh. İlki Şafii ve Maliki mezheplerinde olduğu gibidir. İkincisi ise namaz kılmayan kimsenin kafir olacağı görüşüdür. Ahmet bin Hanbel şöyle diyor bir rivayete göre: namaz kılmayan kafir olduğu için öldürülür. Çünkü Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Tevbe suresinin beşinci ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle haram aylar haram aylar çıktı mı artık o müşrikleri nerede bulursanız öldürün, yakalayın, hapsedin ve bütün geçit başlarını tutun. Eğer tövbe ederler, namaz kılıp zekatı verirlerse onları serbest bırakın. Muhakkak ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Şimdi burada Allah Azze ve Celle müşriklerin yakalanılmasını emrediyor haram aylardan sonra. Peki ondan sonra müşriklerden ne istiyor Allah Azze ve Celle? Bir, tövbe; iki, namaz. Bu ayete göre namaz kılmayan e, serbest bırakılma şartını yerine getirilmemiş oluyor. Yani Allah Azze ve Celle müşrikleri yakalandıktan sonra ancak hangi şartla serbest bırakılmasını istiyor? Tevbe edecekler, namaz kılıp zekat verecekler. Bu şartla serbest bırakılacak. Dolayısıyla öldürülmesi mübah olarak kalır. Namazını kılmayan kimse bu sebeple serbest bırakılmaz. Ayrıca e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ne buyuruyor? Kişi ile küfür arasında namazın terki var. Bu hadisin zahirine bakıyor. Zahirine bakıyor Ahmet bin Hanbel ve küfrü gerektirir diyor. Bir rivayete göre bu böyle. Ahmet bin Hanbel'den ne diyoruz? İki rivayet var. Birincisi e, bu deliller akabinde kişinin kafir olabileceği, öbür e, yoldan da Şafiler ve Malikiler gibi kafir olmadığını ve hadden öldürülmesi, yani bir ceza olarak öldürülmesi gerektiğini söylüyor. Hülasa, namaz kılmayan kişi için tüm mezhepler, yani hak ehli sünnet mezhepler davet yolunu seçmişlerdir ve istisnaları hariç kafir diyen olmamış. Hanefiler davet yolunu çok esnek tutmuş, hakime kararında esnek davranması gerektiğini söylemişlerdir. Hapis, dayak, ölüm gibi hakimin kararına bağlı cezaları uygun görmüşler. Yani bir anda böyle öldürmek yok. Hanefi mezhebinde adam belki de kırk sene bile hapiste durabilir. Öldürülmez. Yani öyle durur. Şafii ve Maliki mezhepleri ise davet yolunu daha kısa tutmuşlar. Çünkü kişi Müslüman olurken zaten namaz kılmayı taahhüt etmiş olmaktadır.
Az önce bahsettiğim gibi bir kişi ben Müslümanım diyerek zaten ben namaz kılacağım, sizdenim demiş oluyor. O yüzden sen zaten bunu bize taahhüt etmiştin, şimdi niye kılmıyorsun diyor Şafii ve Maliki, Hanbeli, Şafii Maliki mezhepleri. Tebliğ kısmını biraz daha kısa tutuyorlar. Tövbe kısmını. Onlar için, yani Şafii ve Maliki mezhepleri için namaz kılmamanın cezası belli. O da nedir? Ölüm. Ancak bu ölüm emri namaz kılmayan kişi kafir olduğu için değil, e, günahkar olduğu için veriliyor. Büyük bir günah işlediği için veriliyor. O kişi Müslüman kabul edilir ve idamı akabinde Müslüman muamelesi yapılır. Hanbeliler ise iki yol seçiyorlar. Birincisi Şafiler ve Malikiler gibi. Diğerinde ise e, mürtet muamelesi görüyor ve o şekilde öldürülüyor. Bu konu daha çok uzar gider, üzerinde konuşulur. Buraya girmiyoruz arkadaşlar. Hanefiler dışındaki cumhur öldürülme şekli olarak kılıç söylemişler. Yani namaz kılmayan kişi idam edilir. Evet, idam da kılıçlı olur demişler. Başta ölüm olmak üzere namaz hakkındaki tüm bu ağır cezalar kişiyi ve toplumu namazsızlıktan korumak, korkutmak ve namazın ciddiyet ve önemini kavratmak, nedenli büyük bir suç olduğunu göstermek, toplumda yayılmasını engellemek için alınır. Çünkü namaz şirkten sonraki en büyük suçtur. Bundan başka faydalarını da Allah bilir. Tüm bunlardan sonra şunu hatırlatmakta fayda var. Bahsedilen cezalar hükümleri vatandaşları tarafından öğrenilmiş, burası önemli. Hükümleri vatandaşları tarafından öğrenilmiş, belli zaman diliminde kavranılmış ve herkesce malum olmuş bir devletin mahkemelerinde uygulanır. Kişilerin başka kişiler üzerinde böyle bir hakkı yoktur. Kişi ne kendine ne de başkalarına bu cezaları uygulayamaz. Böyle bir şey haram olur. Peki İslam devletinde bu cezalar ne kadar uygulanmıştır? Arkadaşlar neredeyse hemen hemen hiç. Çünkü şu yüzyıla kadar Müslümanlar neredeyse zaten namazı bırakmamışlardır. Bunlar bir tehdit unsuru olarak kalmış. Evet, gelelim cemaatle namaz meselesine. Hızlıca burayı da inşallah e, hazırlamış olduğum notlardan okumak istiyorum. Cemaatle namaz ümmet oluşumuzun ilk ve en önemli göstergesidir. Allahu Teala dünyevi ve ahiri her meselede müminleri bir ve beraber e, hareket eder görmek istiyor. Allah Azze ve Celle bu hususta ne buyuruyor?
İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatiluna fi sebilihi saffen keennehum bunyanun mersus. Bu sure e, bu sure Saf suresi olacak ama ayeti şu anda hatırlayamadım. Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir duvar gibi saf bağlayarak savaşanları sever buyuruyor Allah Azze ve Celle. Müminleri bir olarak görmek istiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Cemaat halinde olmanızı ve ayrılığa düşüp dağılmaktan şiddetle kaçınmaman, kaçınmanızı isterim. Zira şeytan yalnız başına yaşayan kimselerle beraberdir. İki kişi de olsa beraber yaşayanlardan ise uzaktır. Cennetin ortasında bulunmak isteyen kimse cemaate devam etsin. Cennetin ortasında gelmek isteyen ümmet şuurunu ayakta tutsun. Ümmet olmak demek cennetin ortasında olmak demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde ilk iş olarak insanları birbiriyle kardeş ilan etti ve yani zaten halihazırda bulunan cemaati ne yapmış oldu? İyice birbiriyle kaynaştırdı. İsmen sen şununla kardeşsin, sen şununla kardeşsin diye insanları birbiriyle kardeş yaptı. Yani hepiniz birbirinizin zaten kardeşsiniz dedi. Akabinde ismen insanları kardeş yaptı. Şu senin kardeşin, bu da senin kardeşin. Ardından da bu cemaatin, yani ashab-ı kiramın canlı kalması için Mescid-i Nebevi'yi inşa ettiler. Çünkü balık için deniz neyse Müslüman için de mescit, cami o idi. Cemaate gitmek, camiye gitmek, orada bulunmak çok faziletli olmak ile beraber mezheplerimiz arasında fıkhi bir takım karşılıkları var. Önce faziletine sonra da fıkhi boyutuna değinelim. Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sabah ve akşam camiye giden kimse her gidişi için Allah cennette bir ikram hazırlatır. Sabah ve akşam camiye, mescide giden kişi için Allah Azze ve Celle her gidişinde gelişinde cennette bir takım özel yani ikramlar hazırlatır. İbn Ömer'den rivayetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece faziletlidir. Başka bir hadis-i şerif, yatsı namazını cemaatle kılan kimse gecenin yarısını namazla geçirmiş gibidir. Sabah namazını cemaatle kılan kimse ise bütün gece namaz kılmış gibidir. Yani yatsıya cemaate gidiyorsunuz. Ondan sonra kalkıp bir de sabah namazına cemaate gidiyorsunuz. O ara uyudunuz, hiçbir şey yapmadınız. Ama Allah Azze ve Celle sanki siz cemaatle e, gece estağfurullah gece namaz kılmışsınız gibi sevap yazdırıyor meleklerine.
Cemaatle ve mescitte namaz kılmanın fazileti çok olduğu için bu kadar rivayeti e, yeterli görüyorum, iktifa ediyorum. Mezheplerimizin konuyla alakalı vermiş olduğu fetvalara geçiyorum. Hanefi ve Malikilere göre cuma namazı dışındaki farz namazları cemaatle kılmak gücü yeten akıllı erkekler için müekket sünnettir. Hem gücü yetecek hem akıllı olacak. Şartlar bu. Ee, elhamdülillah ikisine de sahibiz. Neymiş? Cuma namazı haricinde erkekler için müekket sünnet. Şafilere göre farz namazlar için cemaate devam etmek hür ve bir yerde ikamet eden için farzı kifayedir. Böylece farz namazları cemaatle kılınışı İslam'ın bir sembolü olur. Buna göre bir belde halkı bütün olarak cemaati terk etse İslam devleti, İslam'ı yaşayan bir devlet tarafından o beldeye savaş açılabilir bir farzı terk ettikleri için. Hanbelilere göre ise cemaatle namaz kılmak farz-ı ayındır. Onlarda daha kat'i bir fetva var. Evet, farz-ı kifaye neydi? Toplumda birilerinin yapmasıyla öbüründen sorumluluğun düştüğü şeylerdi. Şafiiler böyle görüyorlar. Hanbeliler ise diyor ki hayır. Farz, cemaatle farz, cemaatle namaz farz-ı ayındır. Muhakkak birilerini bulup cemaat yapman lazım diyor. Yoksa günah işlersin diyorlar. Bu görüşlerin kendilerine ait delilleri var ama sözü uzatmamak için fetvalarla iktifa e, ediyoruz. Zira biz halkız, avamız. Bize alimlerimizin sözleri yeter. Had bilene bu kadar yeter diyoruz. Cemaatle namaz kılabilmek için iki kişi olmak yeterlidir. Yani bir imam, bir cemaat olabilir. Hatta çocukla bile e, namaz, farz namaz cemaatle kılınabilir. Yani dokuz yaşını geçmişse çocukla bile kılınabilir. Akıl baliğ olduysa. Yani illa buluğ çağına ermesine gerek yok. Akıl baliğ olduysa yeterli. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Abbas'la çocukken namaz kılmış. Hatta Resulullah imam olmuş. Abdullah İbni Abbas namazı arkasında kılmış. Hülasa namaz dinimizin direği. Her günah kendisinden sonraki büyük günahın habercisi. Namazsızlık bu günahların sonu. Ondan sonra imansızlık var. İmansız ölmenin en büyük sebebi namazın ihmali, sorunlu oluşu veya hiç kılınmaması. Müslüman namazı kadar Müslümandır. Cemaat ve mescide devam eden devam ise erkekler için namazı olan samimiyeti gösterir.
Bir kişi bir işi e, ne kadar samimi yaparsa Allah katında o kadar e, ecrini alacaktır. Zaten bir iş ne kadar samimi ise o kadar makbuldür. Tüm bunlardan sonra kısaca şuna değinelim. Yani hocam, kardeşim, Hüseyin abi hep erkekler için konuştun da bu hanımlara bir şey yok mu? Arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımların en makbul namazının evde, hatta evin en ücra köşesinde bir yer olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hanımlar eğer sevap kazanmak istiyorlarsa, namazdan yani ekstra bir sevap kazanmak istiyorlarsa, evin bir bölgesinde, mümkünse evdekilerin en az uğradığı yerde kendine bir yer ayırsın. Orayı kendi mescidi yapsın. Hatta Ramazan'da orada itikafa bile gidebilir Hanefi mezhebine göre. Kendine böyle bir yer ayırsın. Biiznillahü Teala bu hadis-i şeriflere de niyet etsin. Allah Azze ve Celle onu bu hadis-i şeriflere nail kılacaktır. Evet, biraz e, hızlı anlatmak zorundayız. Esasen bu konular çok çok daha izaha muhtaç ama dilimiz döndüğünce izah etmeye çalıştım. Evet, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.